Merhaba arkadaşlar, Mimar İç Mimar kanalına hoş geldiniz. Ben mimarlık öğrencisi Aybike.
Ben de iç mimarlık öğrencisi İrem.
Bugün size stajdan bahsedeceğiz. Neden peki özel olarak staj videosunu çekiyoruz? Çünkü son dönemde bizim gündemimizde staj var.
Evet ve bizim gibi olan ikinci sınıf, üçüncü sınıf, hatta dördüncü sınıf. Dördüncü sınıflar için biraz geç aslında ama iki ve üçüncü sınıfların şu an tek derdi staj.
Evet.
Herkes staj yapıyor. Ankara'da olma sebebimiz zaten staj. Bir aydır staj yapıyoruz.
Stajlarla ilgili söyleyeceğimiz her şey kesinlikle mimarlık, iç mimarlık bölümleri için geçerli ve Bilkent Üniversitesi için geçerli olacak.
Evet, çünkü her okulun staj programları farklı olabiliyor. İç mimarlık, mimarlık prosedürleri farklı olabiliyor. Biz onun için şu an kendi tecrübelerimizle ilerlediğimiz şeylerden bahsedeceğiz.
Aynen. İlk olarak şöyle başlayabilirim. Mimarlık ve iç mimarlık bölümlerinde sizin iki tane zorunlu stajınız oluyor. Yani bu stajları yapmadan mezun olamıyorsunuz ve bunlar bir ders olarak sizin ders programınıza yüklenmiş oluyor.
İkinci sınıfın yaz döneminde e, ders programında gözüken Summer Practice bir diye geçen bir e, staj ve bunu genel olarak şantiye stajı olarak koyuyorlar ve üçüncü sınıfın yaz döneminde olanlar da e, ofis stajı olarak geçiyor. Ama siz isteğinize göre, aynen istediğinize göre değiştirebilirsiniz, birlikte alabilirsiniz, ilk dönem almazsınız, diğer dönem alırsınız.
Ama bu tamamen size kalmış bir şey. İkisini birlikte de yapabilirsiniz. İkisinin yerini değiştirebilirsiniz.
Bunların hepsi size kalmış şeyler.
Aynen.
Okulun belli bir baskısı yok. Tek geçerliliğini koruyan şey ikisini de vermeden mezun olamıyor oluşumuz.
Aynen. Mesela İrem geçen dönem şantiye stajını yaptı. Bu dönemde ofis stajını bitirmek üzere. Son bir haftası kaldı.
Evet.
Ben İrem'den bir dönem geride başladığım için bu dönem ilk defa şantiye stajı yapıyorum ve daha ofis stajı yapmadım. O gelecek sene olacak.
Ee, ama bu yaz yapmayı istiyordu aslında ama <laughs> bazı aksaklıklar yaşandı.
Aynen.
Bu da bu da hayatın bir cilvesi.
Kandırıldım arkadaşlar. Küçük cilve bir şeyler yaşandı.
Bir şeyler yaşandı, aldatıldı.
Aldatıldım. Kalbim kırıldı.
Olabilir ama bu da bir tecrübe değil midir?
Tabii.
Artık biz her şeye böyle bakıyoruz, biliyor musunuz?
Her şey pozitif bakmaya çalışıyorum.
Boş verin. Gerçekten hiçbir şey değmez.
Bakın.
Gel.
Bebek.
Gel.
Gel sen de bir parçası olmak ister misin bu videonun?
Gel.
Sanırım istemiyor.
Gel. Gel. Gel.
Ay geliyor.
Gel.
Gelmiyor. Kandır.
Ama gel.
Ah, geliyor. Yavrum.
Allah. Geleceksen gel.
Sen bir onu kucağına alman yok mu peki?
Var.
Ay geldi.
Gel.
İşte ben dokunamıyorum çok fazla.
Gel. Gel ablacığım. Gel.
Kanala ilk konuğumuz.
Anlatacak mı? Beni çok güzel besliyorlar desene be. Beni çok güzel besliyor bunlar desene be. Hadi yürü.
Hadi, hadi görüşürüz.
Ses çıkarma o zaman. Video çekiyoruz.
Ses çıkarma. Tamam mı?
Otur orada.
Akıllı ol.
Otur orada, otur orada.
Güneşlen orada.
Aynen. Hadi.
Biraz mayış. Ayağıma lütfen sürtünme.
Tamam.
Stajda bence en önemli olan şey stajı nasıl bulduğunuz, bu süreci nasıl başlattığınız ve bu sürecin aslında ne kadar sürdüğü.
Evet.
Ve ben bu sürecin daha kısa süreceğini düşünüyordum ama benim tahminimden çok çok daha uzun sürdü.
Yani arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Hiçbir şey sizin önünüze hazır bir şekilde konulmuyor.
Siz gerçekten gidip bulmanız gerekiyor.
Sizin
Böyle tırnaklarınızla kazıya kazıya buluyorsunuz her yeri.
ve bu dönemde çekinlik bir insansanız, insanlarla iletişiminiz kuvvetli <laughs> değilse E, bu konuda çok zorlanırsınız ya da bu konuda arsızlaşmanız gerekiyor.
Öyle bir şey kalmamalı kesinlikle. Evet.
Biz tam olarak bunu yaptık.
Evet. Biz bu noktaya geldik.
Biz artık çünkü hani baktık bulamıyor gibiyiz. Artık her yere her şekilde mesajlar, mailler, tacizler yaşandı.
Her yeri tabiri caizse taciz etmiş olabiliriz.
Özellikle hangi platformlar? LinkedIn.
LinkedIn.
Ee, bazı Instagram sayfaları, onlar aktif olabiliyor bazı ofislerin.
Evet.
Kendi web siteleri, bu tarz yerlere gidip mail adreslerine erişebilirsiniz. Kendi niyet mektubunuzu, C V'nizi, portfolyonuz varsa portfolyonuzu.
Hem mail olarak atabilirsiniz hem LinkedIn'den direkt mesaj atabilirsiniz. Yani LinkedIn'de bağlantı kurduğunuz insanlara direkt olarak ulaşabilirsiniz.
Evet.
Ama aynı zamanda onları arayarak da ulaşabilirsiniz. Bu da çok yaygınmış. Ben bunu bilmiyordum. Daha doğrusu biz bunu bilmiyorduk.
Evet, ya ben biliyordum ama ben çekingen bir insanım arkadaşlar.
Ve
Hiçbir yere öyle arayıp staj verebilir misiniz gibi bir şey yapamadım.
evet.
Ben genel olarak mail ya da LinkedIn üzerinden bağlantı kurmaya çalıştım.
Biz aynen. Biz genel olarak aslında mail attık ve mail arkadaşlar öyle bir şey ki o maile cevap gelecek mi, gelmeyecek?
Evet.
Mail oraya ulaştı mı ondan bile emin olamıyorsunuz.
Ya şöyle bazen, e, olumlu olumsuz dönüşlerinizi bekliyorum diye ben mesela özellikle yazıyorum ki hani olumsuzsa bile ben bir cevap alayım, ona göre yoluma devam edeyim diye.
Evet. Zaten çok tatlı bir dille yazıyorsunuz o mektupları ve C V'nizle birlikte gönderiyorsunuz.
Evet, kesinlikle öyle. Zaten C V'siz biz mesela o kadar bazen heyecanlandık ki C V'siz yolladığım oldu. Niyet mektubunu değil komple C V yollamışım falan.
Ben firmanın adını yanlış yazmışım.
<laughs> Ben de.
<laughs>
Bazen ya çok çünkü ya bazen olabiliyor arkadaşlar.
Sonra da diyoruz ki neden bize dönmediler?
Çünkü zaten çok yoğun, bir de bir de jüri dönemimizdeyiz.
Çünkü her yere gönderiyorsunuz. Evet.
Hani dönem bitmek üzere, sınavlar var bilmem ne.
Kafalar biraz karışık oluyor. <laughs>
Onun için aslında şöyle size söyleyebiliriz. Erkenden bu işe başlarsanız hem kafanız rahat olur hem geri dönüşleriniz daha hızlı olur.
Evet. Erken derken mesela ne zaman başlamalılar?
Bence o, Ocak sonu biraz erken olabilir ama Şubat o aynen.
Şubat, Mart gibi bence başlayabilirsiniz.
Ama Şubat'ta bence artık başlayın.
Şubat sonu bence çok doğru bir tarih olur. Biz geç kaldık.
İdeal.
Tamamen geç kalmamızın sebebi söylüyorum. C V'lerimiz hazır olmadığı için tamamen üşengeçlikten.
Hangi ofis stajı türüne başvurduğunuza göre de değişiyor. Şu an mesela benim, e, bölümüm için söyleyeyim. Şantiye staj alımları daha kolay yapılıyormuş. Ben bunu, e, bilmiyordum çünkü benim ilk şantiyem tanıdığımın yanındaydı ve benim iş için ilk staj bulma, e, serüvenim diye bir şey olmamıştı.
Aynen. Hı hı.
Ama şimdi ofis stajına başvurduğumda fark ettim ki şantiye stajı olarak başvurulduğunda daha kolay kabul alınıyor. Ama ofiste birazcık niye bilmiyorum ama sıkıntı yaşadım. Ama sonuç olarak çok şükür kabul edildim bir yerden ve şu an yapıyorum.
Mesela İrem LinkedIn'den buldu.
Evet, LinkedIn'den buldum.
O yüzden LinkedIn'e kesinlikle bir hesap açmanızı tavsiye ederiz.
Çünkü hani LinkedIn'de arayan bir firma var. Siz başvuruyorsunuz. Hani her şey belli aslında.
Aynen, iş başvuruları gibi aslında stajyer başvuruları da oluyor. Oradan direkt e, bağlantıya geçebiliyorsunuz.
Aynen, hani bu yönde ilerleyen bir durum olduğunda hani biraz daha net, hani en azından bir stajyer arıyormuş konumunda oluyorsunuz ama hiç stajyer ilanı bile açmamış bir yere başvurduğunuzda sürekli bir soru işaretiyle gezmek durumunda kalıyorsunuz.
Evet. Aynen. Ben şantiye stajını bulamadım ve ben de diğer bir yöntem olan tanıdık yöntemine başvurdum ve tanıdık Yardımıyla bir şantiyede staja başladım. Ben gittiğiniz firmanın çok önemli olduğunu düşünmüyorum açıkçası şantiyede. Çünkü yapı malzemeleri dersi görüyorsunuz ikinci sınıfta ve orada gördüğünüz malzemeleri ve o malzemelerin uygulanış biçimlerini şantiyede görmeniz aslında sizin için en önemli olan nokta ve onları öğrenmeniz sizden bekleniyor. O yüzden gittiğiniz şantiyede nasıl işlerin yürüdüğünü öğrendiğiniz için ve tasarım sürecine dahil olmadığınız için firmadan firmaya çok fazla bence değişiklik göstermiyor. Ama ofis stajında bu tamamen farklı bir şey oluyor. Çünkü her firmanın kendine göre tarzı var ve sizin de bir tasarım tarzınız oluyor.
Hı hı.
Ve gelecekte eğer o firmanın bünyesinde çalışmaya devam etmek istiyorsanız ya da o firmayı C V'nize yazdığınızda o firmayla doğru orantılı olan firmalarla e, bağlantıya geçtiğinizde bu sizin için bir avantaj oluşturması gerektiği için e, firma seçimi ofis stajlarında çok daha önemli oluyor bence.
Ya ofis stajında gerçekten mesela ben, e, başvururken genel olarak kendi tarzıma yakın olan, e, ofisleri tercih ettim. Çünkü bir noktada bu iş gerçekten tasarıma dahil olma noktasına kadar ulaştığı için kendi tarzımın dışında bir yerde çalışmam benim için biraz zorlayıcı olur. Aslında bir bakıma o da iyi olabilir. Hani en azından farklı tarzlar denemeniz açısından ama şu an daha ilk stajım, tasarıma katkıda bulunmak istiyorum.
Tabii ki. Daha yeni yeni sektöre girildiği için
Daha yeni yeni girdiğim için en azından kendi tarzıma yakın bir yerde çalışırsam benim için daha uygun olur diye düşündüm.
hı hı, biraz daha.
E, öyle de oldu. Şu an, e, çok güzel bir tasarım ofisinde olduğumu düşünüyorum ve tasarımın ortasındayım. E, her şey çok güzel ilerledi benim için. Kolay ilerledi. Ama belki küçük bir firma olmasından da kaynaklı olabilir. Belki daha, e,
Büyük ve kurumsal firmalarda belki mesela tasarım sürecinin içinde bu kadar e, dahil olamayacaktı.
dahil olmayabilirdim. Evet.
Ama o da mesela C V'nize yazdığınızda çok daha tanıdık ve bilindik bir firma olduğu için sizi belki daha ön plana çıkarabilir ilerleyen zamanlarda.
Evet. Ya bu tamamen başvuracağınız yerlere bağlı, girdiğiniz yerlere bağlı.
Evet.
Ya, o kadar fazla değişken var ki hani net şudur, şudur, şudur diyemiyoruz maalesef.
Evet. Aynen. Bence en başta stajı ayarlarken staj için görüştüğünüz insanlarla konuşmanız gereken şeylerden biri sigorta.
Hı hı.
Diğeri e, bir para alıp almayacağınız, e, bir diğer faktör de yemeğinizin karşılanıp karşılanmayacağı.
Şöyle bir durum var. Mesela bizim zorunlu stajlarımız iki adet olduğu için bizim okulumuz bu zorunlu stajların sigortalarını karşılıyor. Fakat diğer okulların karşılayıp karşılamadığı konusunda bir bilgimiz yok.
Ama mesela siz kendiniz keyfi staj yapabilirsiniz.
Evet, onu evet.
Öyle bir şey yaptığınızda sizin gidip firmalarla konuşup onların karşılayıp karşılamayacağını sormanız gerek. Eğer şanslıysanız onlar karşılıyor ama şanslı değilseniz siz kendiniz sigortanızı ödemek zorunda kalıyorsunuz.
Ya da bazen hiçbir şekilde bu topa girmek istemeyip firmalar bu olayı komple kabul etmeyebiliyor. Bu tamamen yine değişken bir olay.
Aynen. Aynen. Bir de sigortalıysanız bir yerde çalışmak istiyorsanız ikisini eş zamanlı olarak yapamıyorsunuz.
Evet, yani aynen, e, staj yaparken ben çalışırım gibi bir durumunuz varsa bu pek mümkün olmuyor.
Evet.
Aynı zamanda okulumuz özelinde yine bir bilgi vermek istiyorum. Staj yaparken yaz okuluna da kalamıyorsunuz arkadaşlar.
Aynen.
E, okul staj başvuruları yapılmadan önce size bir bilgilendirme metni gibi bir şey veriyor mail üzerinden ve orada açık bir şekilde belirtiyor. E, diyor ki staj yaparken yaz okuluna başvurmamanız gerekmektedir.
Aynen. İkisi eş zamanlı olmuyor. E, yaz okulu Ağustos sonu gibi bitiyor ve Ağustos'tan sonra bizim okulumuz biraz erken açılıyor. Eylül'ün ikinci haftasında açıldığından dolayı arada böyle bir, bir aylık süreniz oluyor.
Evet.
O süre içerisinde yapabiliyorsunuz.
Ama bu bilmiyorum ne kadar sağlıklı.
Ama bu biraz hani sıkıntı olabilir. Bir de genel olarak tanıdık bir yerde giriyorsanız belki sorun olmayabilir Ağustos, Eylül ama normal herhangi bir yere başvurduysanız genel olarak zaten Mayıs sonu Haziran başı gibi başlamanızı istiyorlar staj olayına.
Hı hı. Bir de dinlenememiş oluyorsunuz sonuçta, tatiliniz olmuyor.
Evet.
Ama tabii ki yapanlar var mı? Var. Yapabilirsiniz ama bilmiyoruz. Böyle bir seçenek. <laughs>
Bir de şöyle bir durum var. Ee, siz staja başvurduktan sonra belli bir mülakat durumu olabiliyor. Mülakata gittiğinizde orada sizin yemeğinizin karşılanıp karşılanmayacağını ya da bir ekstra maaş alıp almayacağınızı öğrenebilirsiniz. Yine ofisten ofise göre değişebilen bir durum bu.
Aynen. Ücret dediğiniz şey maaş gibi olmuyor.
Evet.
Yani bizim arkadaşlarımız var mesela, onlar asgari ücretin bir bölü üçünü alıyorlar. Ya bu daha çok sanırım yol paranızın karşılanmasına falan yardımcı olan bir şey. Yani çok büyük meblağlar değil.
Evet, ya da öğle yemeklerin, yemekleri anca şu an şu ekonomide <laughs> anca onu karşılar ki o bile şu an zor.
Aynen. Ya da yani şu ekonomide max öğle yemeğinizi falan evet anca karşılar. <laughs> Maalesef zor.
Aynen ama işte bazı yerler yemek verebiliyor, bazı yerler yemeğinizi satın alabiliyor.
Aynen.
Yani bunlar normal şeyler bence.
Aynen. Aynen.
Sormanızda hiçbir sakınca olduğunu düşünmüyorum.
Son olarak şundan bahsedebiliriz. Mimarlık ve iç mimarlık stajları nasıl birbirlerinden ayrışıyor?
Evet.
Ee, ilk olarak şunu söyleyeyim. İkisinin e, başvurusunun bitme tarihleri çok farklı. Bizim başvuru sürecimiz çok çok daha erken bitiyor. O yüzden bir, e, çok daha öncesinden ayarlayıp e, departmanınıza o kağıdı, imzalanmış olan o kağıdı vermeniz gerekiyor. Ama İremgil'de bu biraz daha uzundu. Ben buna çok şaşırdım. O yüzden çok dikkat edin yani.
Evet. Açıkçası ben de buna şaşırdım. Çünkü hani normal mimarlık fakültesi öğrencileriyiz ve herkesin aslında doğru orantıda ilerlediğini düşünüyordum.
İkisinin arasındaki fark da şöyle oluyor. Ben şu an kaba inşaatın olduğu bir şantiyede çalışıyorum. O yüzden yani oradaki işçiler demir örüyorlar, çimento döküyorlar. Yani bildiğiniz kaba inşaat var ve bunlar genelde tehlikeli işler oluyor.
Hı hı.
O yüzden benim tutup orada ustayla bir şeyleri yapıp da tamamen deneyimleme şansım olmuyor. Ben daha çok orada gözlemci olarak bulunuyorum ve çok çeşitli işçilik göremiyorum. Ama İrem'de bu durum birazcık farklı.
Ben geçen sene e, şantiye stajını yaptığımda benim çalıştığım ofisin yaklaşık dört beş farklı şantiye işi vardı. Her birinin tasarım e, süreçleri bitmiş, bunun uygulama aşamaları vardı. Yani ben farklı farklı mutfak şantiyesi gördüm, komple bir çerezci şantiyesi gördüm ki o da aslında kaba inşaattı.
Hı hı.
E, daha sonra bir evin kendi iç inşaatlarını gördüm. Yani benim gördüğüm şantiyeler mimarlıktan biraz daha farklı olabiliyor.
Daha çeşitli oluyor. Bir de ince işçilik görüyorsun sen, değil mi?
İnce işçilik görüyoruz. Ben direkt ustalarla birlikte avize de taktım. Bir ustayla birlikte mutfak seramiklerini de yapmıştık. Bir ustayla çimento karıştırdım falan. Hani bildiğiniz interaktif bir şekilde olayın içindeydim yani.
Ben bir tek duvar örebildim. Duvar ördüm.
Sanki bu arada çok şey bir şeymiş, çok bir tek duvar ördüm yani. <laughs> Anladın mı?
Doğru. Ama çok çeşitli değil. Sadece duvar örebildim. Ama onu da yapamayabilirdim. O yüzden ona şükrediyorum.
Aynen öyle.
<laughs> Tabii ki şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, siz eğer kaba inşaatı bitmiş ya da bitmeye yaklaşmış uzun bir binada, daha büyük çaplı bir projede yer alıyorsanız bu sefer bir noktada ince işçilik de aşağı katlardan başladığı için siz hepsini deneyimleme şansınıza sahip olabilirsiniz. Ama bu, bu durum bende böyle değildi.
Evet, bu aynen hani şantiyenin neresinde, hangi aşamasında o staja dahil olduğunuza göre değişir.
Değişiyor. Aynen.
Ben de mesela şu an ofis stajımda Tasarım sürecine dahilim ama bir iki aya mesela şantiye süreci olacak. Ona dahil olamayacağım.
Hı hı.
Ama eğer e, gittiğiniz staj yerindeki ofisteki insanlarla birazcık iletişiminiz kuvvetlendiyse daha sonrasında rica edebilip şantiye alanında da onlarla birlikte çalışabilirsiniz.
Aynen. Bu şantiye ofis stajlarının önemi bence hangi alanda kendinizi geliştirmek istediğiniz, o yöne yönelmek istediğinizi bulmanız ve deneyimlemeniz adına bence çok önemli. <laughs> Ben açıkçası şantiyede bir mimar olabileceğimi düşünmüyorum. Şu an için en azından deneyimlerim o yönde.
Ben de düşünmüyorum. Çünkü gerçekten yani bir de e, şöyle bir şey, bazı ofisler şantiye mimarı diye bir şey arıyor gerçekten.
Daha ofis insanı olduğumu düşünüyorum.
Çünkü kimse şantiyeyle açıkçası uğraşmak istemiyor.
Evet.
Ustalarla uğraşmak istemiyor.
Evet. Çok zor.
Ehliyet gerekiyor bu arada. Bazı iş ilanlarında direkt ehliyeti olsun.
Evet.
Çünkü neden? Sahalara rahatça gidip gelebilin diye.
Aynen.
Bu tüm gününüze mal olabiliyor. Bir yere gittiğinizde çünkü üç dört saat orada kalabiliyorsunuz. Bazı sorunlar oluyor. Uygulamacıyla uğraşıyorsunuz.
Zaten hep sorunlar oluyor bu arada.
Genel olarak sorun oluyor.
Yani en iyi firmada bile oluyor yani.
Ofiste de oluyor. Aynen ofislerde de oluyor kesinlikle ama ofislerde genel olarak teknik bir şey oluyor ve beyin fırtınasıyla halletmeniz gerekiyor.
Evet. Evet.
Diğer tarafta
Uygulama alanında sorun olması çok daha büyük, hem mali olarak hem zaman olarak çok daha büyük kayıplara yol açabiliyor ve daha stresli bir ortam bence.
evet bence psikolojik olarak da öyle çünkü hani müşteriye dert anlatmanız gerekiyor.
Evet.
Mobilyacıyla ayrı sorun yaşayabiliyorsunuz. Uygulamacının yaptığı bir yanlış belki sizin ya da sizin yaptığınız bir yanlış insanları etkileyebiliyor.
Aynen öyle. Ya da tamamen iletişimsizlik oluyor. Bir nedeni de olmuyor. Karşı taraf birbirini anlayamıyor ya da aynı e, <laughs> frekansta olmuyorlar.
Ama mesela kaostan hoşlanan insanlar bundan kesinlikle zevk alır. Çünkü <laughs> gerçekten çekin abi kasketlerinizi, gidin orada birlikte örün, duvar mı örüyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Gidin abi şantiyede mimarlık yapın. <laughs> Orada gezin. Hiç. Hep her gün bir kaos ama onu bir söyleyelim de biz.
Yani bence ama bundan keyif alan arkadaşlarımız da var bu arada. Şaka yapmıyoruz. Bu sadece bizim şahsi görüşümüz.
Evet.
Ben şahsen ofis alanında daha keyifli vakit geçirdim.
Aynen. Ama işte stajlar olmasa bunu belki tamamen deneyimleyemeyeceğimiz için bilemeyecektik.
Kesinlikle öyle.
Bu kadar söyleyeceklerimiz sanırım.
Ben şunu alabilir miyim? Dur kaçma, hayır.
Kapatacağız videoyu bebek.
Hayır, kapanış yapacağız. Gel.
Belki abonemiz artar senin sayende.
Evet gel hadi.
<gasps> Gidiyor.
Ay gitmiyor. Hadi.
Arkadaşlar bizim söyleyeceklerimiz bu kadardı. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Bay bay yap.
Bay bay ya.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. <laughs> Hiç sevmedi. Star ışığını hiç sevmedi.
Yürü. Kucağıma kadar geliyorsun.
Bu ışıltılı hayat ona göre değilmiş arkadaşlar.
Ondan sonra gidiyorsun.
Yepyeni bir başlangıç.
Yepyeni bir başlangıç her şey için.
Her şey için lütfen, lütfen gelsin.
Devamı gelir mi? Lütfen gelsin. Mikail'in bazı problemleri oldu.
Bazı fırtınalar çıktı, dolular yağdı.
Fırtınalardır, işte güneşli olmayan havalardır falan filandır derken
Attığım tüm maillere ya kontenjan doludur ee, geri dönüşü. Bizim dikkatimizi dağıtan bir küçük bir şey var burada.
benim çok dağıtıyor şu an.
Yani
Isır, kap.
çı- al koluma.
Kap onu. <laughs>
Koluma al.
Gerçekten dört yıldır buradasın. Şunlara bir alışamadın.